İnternette takip ettiğim doktorlardan bir tanesi, siz de fotoğrafta görüyorsunuz. Nasıl hamburger yiyerek, makarna yiyerek, patates kızartması yiyerek, şekerler yiyerek nasıl vücut yağ oranını yine de %10'un altına düşürdüğünü ve sağlıklı bir şekilde düşürdüğünü anlatan bir video çekmiş. Nasıl 10 tane sağlıksız gibi gözüken besini birazcık değiştirerek aslında sağlıklı bir hale getirdiğini ve nasıl vücut yağ oranı aşırı düşürdüğünü anlatmış. Çok enteresan bir video olduğunu düşündüm. O yüzden hemen videoyu sizinle paylaşmak istedim. Bazılarına katılıyorum, bazılarına katılmıyorum. Beraber değerlendirelim ama çok eğlenceli ve çok güzel bir video olmuş. İlk bahsettiği yiyecek hamburger menü. Sizi bilmiyorum ama biz ailecek arada bir gerçekten o böyle fast foodlardan hamburger yemek isteriz. Bir canımız çeker, neden bilmiyorum. İçine koydukları bir şeyden midir, nedir? Bazen insanın canı öyle sağlıksız besinleri de çekiyor. Fakat ilk bahsettiği besin bu hamburger menü. Bunu aslında yiyebileceğinizden bahsediyor. Fakat çok güzel bir şekilde her seferinde tavsiye ettiği bu tarz yiyeceklerin kalori ve protein ve karbonhidrat hesaplarını yapmış, yağ hesaplarını yapmış ve bize göstermiş. Bunları izleyelim bakalım. Birinci sırada bir hamburger menü var gördüğünüz gibi. Bunların arasında şöyle bir fark var. Bu Dr. Mike's Mac dediği şey bizde yok, Türkiye'de yok. Ama aslında kaliteli, düzgün, ekonomik durumu tabii ki yeten kişiler için güzel böyle gerçekten et yapan yerlerden hamburger yiyebiliriz ya da evde kendimiz yapabiliriz. Her ne kadar çok daha ince, çok daha küçük, çok daha basit gözükse de bu fast food restoranlarında yediğimiz hamburgerin protein oranı aslında evde kendi yapacağımız hamburgerden ya da o kaliteli restoranlardan alacağımız hamburgere göre tabii ki protein oranı çok daha düşük. Gördüğünüz gibi karbonhidrat oranı çok daha yüksek, yağ oranı çok çok daha yüksek ve kalorisi çok çok daha yüksek. O yüzden burada doktorun anlatmak istediği şey aslında hamburger menü ya da hamburger yanında patates kızartması aslında zararlı bir şey olmayabilir. Fakat nereden ve nasıl yediğimiz önemli. Ha tabii ki şu anda beni taşlamak istiyor olabilirsiniz. Hocam et fiyatlarından haberin var mı? Ayda 3 defa 4 defa zamlanıyor diyebilirsiniz. Oralara girmek istemiyorum. Kesinlikle çok haklısınız. Ama yine de evde yapabileceğimiz yiyeceklerin aslında sağlık açısından daha iyi olduğu ve kalori açısından kilo vermek için daha faydalı olduğunu anlatıyor. Hemen yine o fast foodlarda aldığımız bir patatesin kalorisine bakalım. 337 kalori, proteini gerçekten çok düşük ve karbonhidrat tabii ki çok yüksek ve yağ oranı çok daha yüksek. Evde yapabileceğiniz böyle bir kaşık zeytinyağı ile evde kendi yapabileceğiniz patates kızartmaları var ya da onları alabileceğiniz makineler var. Bunlardan eğer alıp kendiniz evde yaparsanız çok daha sağlıklı olduğunu göreceksiniz. Diyeceksiniz ki yine yağlarla alakalı. Neyse çok konuşmak istemiyorum zamlarla alakalı ama en azından çok daha az yağ kullanarak, yani evde kendiniz yaparken bile ayçiçek yağı tabii daha zararlı bir yağ.
Zeytinyağı daha faydalı bir yağ. Hele ayçiçek yağını koyup içinde bir kızartma yaptığınız zaman bu zaten trans yağa dönüşüyor içinde kızarttığınız için ve bizim için çok daha hem sağlık açısından çok daha zararlı hem de çok daha fazla kilo aldırıcı oluyor. Ama birazcık ayçiçek yağlarından kıstığımız parayla o böyle bir kaşıkla bir patates kızartması tabağını yapabilen o makinelerden alabilirseniz çok daha sağlıklı ve kilo vermeye yardımcı olacak. İkinci bahsettiği öğün bu marketlerde biliyorsunuz pirinç patlakları var. Diyette yeniliyor. Ben diyet yapmadığım zamanlarda çok seviyorum onu. Nedense böyle patlak patlak hoşuma gidiyor. Arada insanın canı böyle bu kıtır kıtır bir şeyler yemek istiyor. En azından benim öyle, bilmiyorum siz öyle hisleriniz olursa lütfen aşağıya yazın. Hep böyle sağlıklı yemekler yemek dışında arada böyle nedense çıtır çıtır kıtır kıtır bir şeyler de yemek istiyorum. O pirinç patlakları benim o hissiyatımı alıyor. Ve aşağıda sizinle paylaştığım videoda çok güzel bir şekilde nasıl protein tozuyla, ki ben çok protein tozu taraftarı değilim. Karşıtı da değilim. Bizim evde yok açıkçası ama karşıtı değilim. Yine de gerçekten canınız çok tatlı çekerse, canınız böyle gerçekten o protein barlardan ya da o çikolatalardan çekerse ya da işte Snickers gibi böyle içinde çıtır çıtır kıtır kıtır şeylerin olduğu böyle çikolatalardan canınız çekerse gerçekten o pirinç patlaklarıyla protein tozunu böyle karıştırıp yapacağınız bir tatlıdan bahsediyor. Detaylı linkini de aşağıda paylaştım. Çok hoşuma gitti. Hemen onun kalorisini de yazmış. 203 kalori, protein oranı 22, karbonhidrat 27 ve tabii ki yağ oranı çok düşük. Bunu yine diğer yiyeceklerle karşılaştırmış ve bu yaptığı karışımın diğer bu tarz çikolata tarzı proteinli yiyeceklerle karşılaştırmış. Bu Reese's Pieces dediği fıstık ezmeli yiyecek bizde yok ama o buradaki herhangi bir fıstık ezmeli protein barlar gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki kalorisi çok daha yüksek, proteini tabii ki çok daha az, karbonhidrat ve yağ tabii ki ona göre çok daha fazla. O yüzden eğer üşenmezseniz hem ekonomik açıdan aslında baktığınızda dediğim gibi ben almıyorum ama karşı değilim, alabilirim yani. Protein tozu alıp o pirinç patlaklarıyla beraber evde böyle bir şey yaparsanız çok daha hem kilo vermenize yardımcı olacak hem de çok daha sağlıklı olacak. Sırada bahsettiği bir içecek var. Kola, şekersiz kola ve şekerli koladan bahsediyor. Burada ben tabii ki bir tık bu konuya karşı olduğumu söylemek istiyorum. Pazartesi günleri biliyorsunuz sizlerle diyetisyenlerle beraber çektiğim videoları paylaşıyorum. Geçen hafta sonu geçen pazartesi aralıklı orucu paylaşmıştım sizinle. Önümüzdeki pazartesi de yani 3 gün sonra da sizinle ketojenik diyeti paylaşacağız. Diyetisyenlerin bu konudaki düşüncelerini, tavsiyelerini sizinle paylaşacağım. Genelde diyetisyen hocalarımla, arkadaşlarımla konuştuğum zaman şunu söylüyorlar bana. Her ne kadar şekersiz bile olsa birinci risk acaba o tadı vermek için şeker yerine başka neler konuyor içerisine? Çünkü bir şeyin içerisinde sıfır şeker olması acaba iyi bir şey mi değil mi? Bunu bir düşünmek lazım. O tadı yakalamak için daha size kilo aldıracak başka bir şeyler mi veriyorlar? O yüzden geçen haftaki aralıklı oruç videosunda Diyetisyen hocalarımın bu konuda söyledikleri ufak ufak cümleler var. Onları yakalamak isterseniz aşağıya bir link paylaşıyorum. Video bittikten sonra onu takip edebilirsiniz. Bilimsel olarak kanıtlanmış değil ama şahsi fikrim. Ben mesela şimdi bu yiyeceklere bakarken bile ekranda belki sizin de öyle, ağzımda böyle bir sulanma oluyor. Yani şu anda açım, henüz bir şey yemedim. O yüzden böyle o hamburgerleri, patates kızartmalarını gördükçe ya da yaptığı o proteinli, şekerli şeyleri gördükçe böyle ağzımda böyle bir sulanma oluyor. Demek ki beyin gerçekten çok etkili. Yani vücudunuza bazı değişiklikler yapabiliyor. O yüzden de içinde sıfır şeker, sıfır kalori bile olsa bir şey içtiğinizde eğer sanki tatlıymış gibi dilinizde bir izlenim yaratıyorsa beyniniz "Aa, şu anda vücuduma tatlı bir şey girdi" diyor ve bence o yine vücudunuza şekerin yükselmesine sebep oluyor. Dediğim gibi bununla alakalı bilimsel bir araştırma yok ama konuştuğum diyetisyen arkadaşlarımın yarısından fazlası bana bu konuda katılıyorlar. Zaten kolanın genel olarak sağlıksız bir şey olduğunu düşündüğüm için bu konuda bu Doktor Mike'a katılamayacağım. Bence eğer asitli bir şey içmek istiyorsanız yemeklerin yanında, ki ben genelde istiyorum, canım çok çekiyor. Yeni formülüm şu: büyük bir bardak içerisine yarısına soda, maden suyu, yarısına da su koyuyorum ve limon sıkıyorum. Böylece hem soda kadar, maden suyu kadar sert bir şey olmuyor. Suyla biraz yumuşamış oluyor. İlk gördüğümde kayınpederimden öğrendim, söyleyeyim. İlk gördüğümde hiç beğeneceğimi düşünmemiştim ama gerçekten limon, su ve maden suyu bir büyük bardakta karıştırınca bence kesinlikle tüm kolalardan ya da işte gazozlardan tadı çok daha güzel oluyor. Bunu tavsiye ederim. Sıradaki tavsiye ettiği yiyeceği yine beğendim. Ben süt ürünlerinin insan için çok faydalı olmadığını düşündüğüm için artık süt ürünlerini elimden geldiği kadar kestim. Eğer yiyecek, yani çok canım tabii ki peynir falan çektiği zaman daha böyle keçi peyniri ya da kızımıza evde keçi sütünden kendi yaptığımız evde yoğurtlar var. Bu tarz besinlerle beslenmeye çalışıyoruz. Ama bazen canım yoğurt çekmiyor ya da işte böyle o meyveli yoğurtlardan ya da işte dondurma çekmiyor değil. Eğer canınız dondurma çekiyorsa yine kendi hazırladığı, yine aşağıda linkini sizinle paylaşıyorum. Protein tozundan yaptığı bir, kendi evde yaptığı bir dondurma var. Bunu aslında siz de çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi belki süt olarak eğer imkanınız varsa, ekonomik olarak imkanınız varsa dediğim gibi daha badem sütü tercih edebilirsiniz. Ama zaten artık protein bu kutuların üzerine bile baktığınız zaman bu proteinli içecekleri sütle içmeyin, suyla karıştırıp için diyor. Bir deneyin. Ben hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Çünkü zaten o protein tozunu suyla karıştırdığınız zaman ya da sütle karıştırdığınız zaman suyla karıştırdığınız ya anlamıyorsunuz tadı, çünkü gerçekten o kadar güzel oluyor, ya da artık süt birazcık ağır gelmeye başlıyor. O yüzden suyla karıştırıp protein tozunu bunu dondurma gibi buzluğa atarsanız burada da çok faydalı bulacağınızı düşünüyorum. Yine aradaki kalorileri karşılaştırmış tabii ki.
O yediğiniz dondurmaya göre tabii ki kalorisi değişiyor ama genel olarak çok kalorili bir şey. İçerisinde bir de dediğim gibi süt olduğu için bu hem şekeri arttırıyor içinde hem de kalorisini tabii ki arttırıyor. Çok daha az proteinli oluyor. Hani onu içinde protein var diye yiyorsanız sakın yemeyin. Karbonhidratı ve yağları tabii ki çok daha yüksek oluyor. Her zaman yağlara karşı bir insan değilim. Dediğim gibi pazartesi günü diyetisyen hocalarla beraber ketojenik diyetten bahsedeceğiz. Ketojenik diyette de aslında mantık yağlı bir şey yediğiniz zaman nasıl vücudun bunu sindirmesi yağsız bir şeye göre çok daha kolay oluyor. Bundan bahsediyor olacağız. Hani tavsiye etmiyorum, hemen yapmayın ama pazartesi günü ketojenik diyeti ve aslında neden yağların sağlıklı olduğu konusunda lütfen bize katılın diyorum. Bir sonraki besine bakalım. Sıradaki besinimiz gördüğünüz gibi makarna. İki tarz makarna yapabilirsiniz. Bir, bildiğimiz klasik makarna, hepimizin evinde yaptığı ya da marketten aldığı makarnalar. Bir de bu son zamanlarda internette çok popüler oldu. Kabağı böyle makarna gibi uzun uzun kestiğiniz ve sadece kabaklı olmayabilir ama o tarz sebzelerle yaptığınız böyle noodle gibi makarnalar. Hemen şurada yan tarafta bir fotoğraf paylaşıyorum sizinle. Amazon.com.tr'den buldum bunu. Kullanmadım, almadım, o yüzden bilmiyorum. Alın diye tavsiye etmiyorum. Ben size sormak istiyorum. Bu tarz bir alet kullandınız mı? Yani kabağı vesaire bu tarz besinleri alıp içine koyuyorsunuz yiyeceklere. Makarna gibi kesiyor. Dediğim gibi bunu bazı diyetisyen arkadaşlarım kendi elleriyle çok güzel kesebiliyorlar ama ben o kadar becerikli değilim. Bu tarz bir şey almak istiyorum. Sizin kullandığınız, beğendiğiniz herhangi bir şey var mı? Ben genelde böyle internetten hiç bilmediğim bir markayı alma taraftarı değilim. O yüzden sizin tavsiye ettiğiniz bir şey varsa benim için çok önemli. Lütfen aşağı yorum olarak yazın. Ama sonuç olarak elinizle kesseniz, böyle bir makineyle de kesseniz gördüğünüz gibi kalori miktarlarına bakalım. Kabaktan yaptığınız zaman çok daha düşük bir kalori oluyor tabii ki. Protein oranı düşük oluyor ama şöyle bir avantajı var. İçine istediğiniz gibi yine ekonomik durumunuza göre işte peynir ya da işte kıyma ya da işte ton balığı vesaire herhangi bir proteinini arttıracak bir şey içine koyabilirsiniz. Ama kalori miktarı o koyduğunuz şeylere rağmen yine de çok daha düşük olacak. Tabii ki karbonhidrat miktarı çok daha düşük olacak. Özellikle ketojenik beslenmeyi düşünüyorsanız kesinlikle ve kesinlikle bu tarz kabaklı ya da sebzeli makarnalar çok daha işinize gelecek. Üzerine böyle bir güzel zeytinyağı da koyabilirseniz dediğim gibi hem ketojenik beslenmede hem de kilo vermeye çok yardımcı olacak. Sırada Doktor Mike'la hemfikir olmadığımız bir konu var. O da yumurta. Kendisi yumurta beyazını yerseniz kalorisinin daha düşük olduğundan ve aslında protein oranında neredeyse aynı olduğundan bahsetmiş. Fakat yine dediğim gibi pazartesi günü bekleyin, ketojenik beslenme konusunu bekleyin ya da benim önceki yumurta videolarıma bakabilirsiniz. Yapılan araştırmalarda yumurta beyazını ya da o tarz lean protein denilen yani yağsız proteinleri tek başına aldığınızda Vücutta çok daha fazla şekeri çıkarttığı gözüküyor. Onun yerine yumurtayı sarısıyla beraber yediğinizde, evet kalorisi daha fazla ama aslında hatta zeytinyağıyla beraber, avokado ile beraber yediğiniz zaman bu yağların aslında o yüksek proteini çok daha rahat sindirmenize yardımcı olduğunu söylüyor. Siz de kendi düşüncelerinizi aşağıya yazar mısınız? Mesela ben şöyle düşünüyorum. Eti mesela ben artık böyle olup da tek başına et, böyle sade bir et yediğim zaman çok çok daha zor sindirdiğimi düşünüyorum. O yüzden çok uzun zamandır öyle bir et yemiyorum açıkçası. Ama ne zaman böyle biraz daha yağlı bir şeylerle karıştırıp ya da işte sağlıklı yağlarla karıştırıp yediğimde etleri çok daha rahat sindirdiğimi görüyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kendiniz nasıl hissediyorsunuz? Lütfen aşağı yorum olarak yazın. Sıradaki iki tane tavsiyesini çok beğendim. Eğer siz de <laughs> benim gibi bu coğrafyada yaşayan diğer insanlar gibi yemek yerken mutlaka yanında bir ekmek, mutlaka pilav, mutlaka bir makarna, en kötü ihtimalle bir patates olsun diyorsanız bunlara alternatif iki tane farklı yiyecek önermiş. Bir tanesi bal kabağı. Hiç denemedim. Denediyseniz lütfen aşağıya siz yorum olarak yazın. Özellikle pilavın yerine karnabahar yemekten bahsediyor. Ben de daha önce bununla alakalı bir video paylaşmıştım sizinle. Ketojenik beslenmede çok güzel. Sadece karnabaharla hamurunu yaptığımız bir pizza çekmiştim eski evdeyken. Aşağı yine onun linkini de paylaşırım sizinle. Ama karnabaharı böyle rendeleyebilirsiniz ya da karnabaharın o çiçekli kısmını böyle ufak ufak bölebilirsiniz, kopartabilirsiniz. Orası size böyle pilav gibi gelecek. Gerçekten onu şu anda ekranda da sizinle paylaşıyorum. Kalorisi inanılmaz farklı. Neredeyse 10 kat fark var kalorisi arasında. Protein tabii daha düşük ama yine karbonhidrat 10 kat daha az. Yağ tabii ikisinde de yok eğer üstüne koymazsanız. Ama dediğim gibi eğer bu karnabaharı bir denerseniz ya da biraz evvel söylediğim gibi bal kabağını bir denerseniz bana aşağıya lütfen yorum olarak yazın. Nasıl gidiyor bana bir söyleyin bakalım. Doktor Mike'ın son iki tavsiyesi de özellikle canı böyle çok tatlı çeken insanlar için. Tatlı yerine, o yemek istediğiniz tatlar yerine burada jelibonları göstermiş. Böyle küçücük bir avuç içi kadar jelibonların aslında o yandaki meyvelerle aynı kaloriye sahip olduğu, aynı şekere sahip olduğunu göstermiş. Tabii ki aynı şeker, aynı kalori bile olsa o meyveler size kilo verme konusunda çok daha yardımcı olacak. İkisi de aynı kalori bile olsa siz o meyveleri yediğiniz zaman bunları vücut kullanabileceği için aslında sizin kilo vermenize yardımcı olacak. O yüzden her zaman da illa kalorisine bakmak zorunda da değiliz. Bunu da unutmayın. Ama tabii şöyle bir güzel tavsiyesi var. Daha önce biz de diyetisyen arkadaşım Tuğba Kut'la bu konuda bir video çekmiştik. Hangi besinlerin işte şeker oranı daha düşük diye.
Meyveleri tercih ederken hangi meyveleri tercih etmelisiniz ki şekeri daha düşük olsun? Mesela çilek gibi ya da blueberry, işte blackberry falan denilen bu yaban mersini bir grubu var. Yani bu yaban mersini grubunda çok fazla yiyecek var. Biz genelde Türkçe'de bunları hepsine yaban mersini diyoruz ama işte siyahı var, işte kırmızısı var, işte böyle değişik mor gibi, mavi gibi renkli olanları var falan. Bunların hepsi, bu çilek ailesi diyelim bunlara ya da yaban mersini ailesi diyelim. Bunların hepsinin şeker oranı diğer meyvelere göre çok daha düşük. O yüzden yine zamlardan bahsetmek istemiyorum. Ama bulabilirseniz bu tarz meyveler şeker oranı konusunda size çok daha fazla yardımcı olacak. Böylece bugünkü videonun sonuna geldik. Ben Akın Saatçi. Dediğim gibi geçen hafta pazartesi günü birkaç gün önce size aralıklı oruçla alakalı bence çok keyifli bir video çektim, paylaştım. Eğer onu izlemediyseniz şuradaki kutudan izleyebilirsiniz ama takipte kalın, mutlaka abone olun ve oradaki çan ikonuna basın çünkü önümüzdeki pazartesi ketojenik beslenmeyle alakalı yine diyetisyenlerle konuşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.